Biriniz kaçacak.
Hiç güzel sahne yakalayamadığım için video kaydı alıyorum ama bir şey yaramıyor.
İkinizden biri güzel kaçtı az önceki el. Bence yine kaçabilirsiniz. Aç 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 aç. Selamünaleyküm.
Seah.
Küre gördüm sandım direkt.
Bu ne la?
Aa, harbi küre var lan. Mutfak. Mutfak.
Geliyorum.
Dondurucu soğukluk da var, küre de var ama soğukluğa güvenemiyorum ya. Ben sadece hayalet küresini işaretliyorum.
Küre nerede?
Abi video kamerada çıkıyor hayalet küresi ya. Where are you? Where are you? Are you here? You here?
Oyun kastı lan, geliyor herhalde.
Are you close? Close?
Oyun bozulmuş.
What do you want?
Vallahi kastı ya.
Do you want? Where are you? Niye hiç bana konuşmuyorlar? Bir yerde çeşme açtı diyecektim.
Where are you, şu motherfucking piece of shit?
Bu açmış.
Are you here?
Ya yine hiçbir şey bulamadım.
What's your name? Adı neydi? Betty miydi? Geçen Betty'ye bağırdım, dövdü beni.
Bakayım. Jason Alexander.
Jason Alexander. Ne yaptın kanks?
Işıkları açtım.
Türkçe mi anlıyor acaba?
Are you old? İyi misin? Adın ne? Jason sen misin?
Ne lan? Laptopmuş ya.
Hayat nasıl gidiyor mu?
<laughs> Ama
<laughs> Anan güzel mi?
ya anasına laf etme sen.
İlk beni öldürecek zaten bu gidişle.
Oynama oğlum.
Belki gelir diye yaptım. Alt kat var.
Ha, kemik üst katta elektriği kapattı.
Üst kata nasıl çıkıyoruz ki? Ha, gördüm.
Merdivenden.
Geliyorum, çekeceğim.
Asansörle.
Geldim.
Burak sen yürüyen merdivenlerden çık.
Orada bir şey yok.
Tamam. Şey arıyorum şu an.
Lanetli obje.
Kemik arıyorum.
Nereye gittin lan?
Kemik nerede?
Burada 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 gel. Lanetli objeyi bulamadım. O da büyük ihtimalle alt kattadır. Aa burada. O da burada. El. Kemik şurada. Önce onu çek. Sonra eli çek. Şu masadaki.
El nerede onun? Ha.
Şu la şu şu.
Mouse sandım ben onu.
Maymun pençesi direkt yerini falan söylüyordu da. Ama öyle biliyorsun da ya. Dur onun bir saniye kullanma bir.
Phasmophobia maymun pençesi. Dileklerine bir bakalım.
Dilek mi dileyeceğiz?
Aynen. Dilek diliyorsun.
Bana bir tane karı.
Aynen.
<laughs> Öyle olmaz mı? İşim geldi.
Işık olduğun yer.
Tamam.
Şimdi deneyeyim mi?
Ama burada deneme, kapıya yakın dene ya da saklanacağımız yerde de.
I wish the ghost was trapped.
I wish the ghost was trapped.
Kullanmadı. I wish to see the ghost.
I wish to see the ghost.
Onu demeseydin iyiydi kral.
Olmuyor. Oğlum sağ tık sol tık falan mı yapıyordu? Hiçbirinde olmuyor.
Bence aşağı ineceğiz.
Başka bir tuşu var bence.
I wish I was safe.
I wish I was safe. I wish for anything.
I wish for anything.
Hadi oğlum ya. Anan.
<laughs>
Korktum ama. <laughs>
Dedim geliyor herhalde.
I wish for activity.
I wish for activity.
Tweet mi atmak istiyorsun?
Hadi ya.
Yapamıyorum.
Sen yap.
Ne diyeceğim?
I wish for activity de.
I wish for activity. Anan orospu evladım. Ay. Kanka aktiviteyi yapmanı istiyorum. Lütfen gel. Bence aşağı ineceğiz ya.
Kemiği alayım.
Adam burada değil çünkü.
Öyle olsun hadi bak.
Ha, neredeydi? Mutfaktan buluyorduk. Yani fotoğraf makinesi bende.
Ama bir şeye tıklayınca böyle elini kavruyordu.
I wish for activity. Bütün tuşlara basıyorum, hiçbir şey olmuyor.
Ya bir hacı getirseniz de şurada kafa atmasa bize.
Gelen.
Şunu kullanırken. Bu ne, bıçak mıçak siz mi attınız, o mu attı?
Ben değil.
Saldırıyormuş ananı.
Saldırıyor mu?
Geçmiş olsun. Oyunu kaybettim.
İçeriği göremiyorum. Kamera da yok. Ha, kim geldi lan buraya?
Bir şey yazdı, bir şey yazdı. Deftere bir şey yazdı.
Mustafa'nın götünü
<laughs> Çık amına çek. Oğlum bu beni görürken çok hızlıydı lan.
kesin Revenant.
Olabilir, dur.
Götümden attım, tuttum.
Evet bak saklandım, çok yavaş hareket etmeye başladım. Garanti Revenant bu.
Tutturdum.
Yani ben işaretledim de biraz daha gezmek lazım. Benim kafa kaç oldu ama.
Hayalet küresi mi vardı bunda?
Evet.
Başka bir şey bulamadık. Dondurucu soğukluk bulduk.
Aa, ben işaretlemedim dondurucu soğukluğu. Yine Revenant çıkıyor ama.
Hay yazı var.
Dots mots koyun da yine de bir emin olalım.
Mare, Revenant, Tahaye.
Lan bir an şey sandım da. Kendi gösteriyor sandım. Bakıyorum.
<laughs>
Bir anda üstüme koşmaya başladı köpek. Patır patır koşuyor.
O zaman görevi yapmışsın. Aynen.
He?
Ha, görevi yapmışsın. Hayaletten kaçmışsın.
Benim kafa ne? Kafa yine iyiymiş, iyi.
Burak fotoğrafını çekeceksin sadece.
Hı hı.
Revenant'tan saklanmak onların çok yavaş hareket etmelerine neden olur diyor. Revenant sen saklan.
Evet. Saklanınca çok yavaş gitmeye başladı. Ayak sesini duydum.
O zaman kurbanlarını avlarken onun için daha hızlı gider.
Ama arkamdan koşarken hayvan gibi geldi köpek.
Tamam. Net Revenant.
Hadi Burak fotoğrafını çek de gidelim.
Benim hep zaten ikiyi geçmiyor.
Şu ölürken çekeceğim.
Ne atmış ya?
Camdan çekerim ben, sen öl.
Şey nerede?
Gel de gidek.
Niye gidiyoruz mu?
Gitmek mi? Bulduk ya.
Fotoğrafını çekeceksin daha Burak.
Daha fotoğraf.
Fotoğraf görevi mi var?
Evet.
Kaç şey akıl sağlığımız?
%40. Daha var.
Nereye saklanacağız?
Elektrik neredeydi lan? Garajda mı?
Mustafa gelmiyor ha. Haine bak.
Ya o öyle yapıyor yapıyor.
Hep bütün oyunlarda aynı ama.
Nerede? Garajdaydı büyük ihtimal.
Bir de kapıyı kapatıyor ya.
Garajda arkada sağda.
Geliyor zannettim lan.
Hiç utanması da yok.
Ben yapmadım bu arada.
Aynen kanka.
Vallahi geliyor sandım.
Ben AFK'yim.
Korktum ama. Orayı açarsak gelir. <coughs> Ötüyor.
O hacı yakmış. Bir dahakine geliyor. Garanti geliyor bir dahakine.
Kaçalım mı?
Burada dur, burada duralım da saklanma yeri var garajda, dolap iki tane. Fotoğrafını da çekersin he.
Işıkla oynayayım mı?
<laughs> Soldan ses aldım. Benim arkam sağım solum ebe sobe. Elma dersem çık, armut dersem çıkma.
I wish to see the ghost.
Elma.
Geliyor.
Nereden geliyor?
Göremedim nerede olduğunu ya.
Ya manyak, feneri niye atmıyorsun elinden?
Attım attım.
Yakalanacaktın.
Peki elma deyince çıkması?
Evet. Aa, ışık yanık. Çektin mi? Bakayım.
<laughs> Bir şey çektim ama ne çektim bilmiyorum.
Yok.
Denk gelmemiş mi?
Hiçbir şey yok.
Silin onu. Çekmemişiz ki fotoğraf hiç.
Ne oluyor lan? Sen mi çaldın? Ben eli nereye attım ya korkudan.
Bunu çekmesi zor ya.
Bırak tuzları döksene lan.
Yo yo.
I wish to see the ghost.
I wish to see
Abi bu el niye hiçbir işe yaramıyor ya?
Girsene oğlum sen içeriye. Korkak Mustafa telefonla yazışıyor yine.
Yok lan.
İşim geldi.
Bırak şundan resmini çek.
Anneni.
Vazgeçti.
Koklamaya mı geldi lan?
Gel gel gel. Gel gel.
Lan yedi beni.
Aa, tek attı.
Arkadan mı geldi? Görükmedi.
Vallahi anlamadım.
Niye görükmedi?
Aa.
Görükmeden geldi vallahi.
Canlı canlı yedi de.
Arkamdan geldi beyler.
<laughs> Yok öyle öyle yiyecekti.
Ay.
Ha bana da oklamaya geldi. Kaç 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 kaç.
Ben senden öpücük aldım. Oğlum beni öldürdükten sonra mı gidiyorsunuz lan?
<laughs>
Ne çektin ya Allah'ım ya. Şu fotoğrafı sil ya.
Hacı çekeceğim diye durdum. Gelmedi göt lalesi.
Kim onaylamadı silmeyi?
Ben. Bekledim bekledim gelmedi ya.
Ben de bekledim orada kapının önünde. Nereden çıktı anlamadım.
Ha.
Bir kafalara baksana.
Mustafa girsin.
22.
Ya şu eli niye kullanamıyorum? Hiç anlamadım ya.
Ben bir çiş.
O daha yeni çıkmış.